Biz hem yetişen değerlerimize hem birbirimize hem ticaretimize yeteri kadar sahip çıkmıyoruz. Bize yeteri kadar sahip çıkmıyoruz. Öyle gibi geliyor. Biz birbirimize yeteri kadar sahip çıkmıyoruz. Belki daha fazla sahip çıkmamız gerekiyor.
Belki birbirimize birbirimizi daha çok hatırlatmamız gerekiyor.
Evet. Belki bunun sosyolojik olarak sebebini de iyi bir araştırmak gerekiyor. Bence.
Evet, haklısınız.
Yani niye? Yani hepimiz burada çoğu zaman bir cenazede, şurada burada hep karşılaştığımız, kader birliği yaptığımız insanlarız.
Çünkü
Hani derler ya, sel gidiyor kumuyla kalıyoruz diye. Düğünde, dernekte, bayramlaşmada hep bir aradayız ama sair zamanlarda bakıyoruz. Hep birbirimizden böyle itişiyoruz. Birbirimizden mücadele ediyoruz. Birbirimizin olmasın diye bakıyoruz. Bunların sosyolojik nedenini de iyi araştırmak lazım.
zaten Sait Bey, Karabük'te göz önünde olan hiçbir kimse
Evet.
kendi kafasına göre kavga edemez. Demin bahsettiğiniz gibi cenazede biriz, düğünde biriz.
Evet.
Yolda lastiğimiz patlasa birbirimize gene biz duracağız. O yüzden bunları göz önüne alınarak ve de Karabük'te fazla huzuru da bozmayarak, birbirimize de aslında fazla sataşmayarak, herkesin birbirine destek olduğu, daha düzgün, daha bir dayanışma halinde, daha herkesin Karabük için istediği bir Karabük'te yaşamaya davet edelim herkesi.
Evet. Evet.